Foreks ailesine selamlar. E, telefonumda bir sıkıntı e, yaşandığı için e, laptopun e, kamerasından kayıt yapacağım. Görüntü kalitesi biraz düşük olabilir ama e, çok büyük bir e, problem olmayacak diye düşünüyorum. Bir süredir de içerik üretemiyordum. Kendi iş yoğunluğum da biraz e, ön plandaydı. Şimdi tekrar beraberiz. E, genel bir piyasayı toparlayalım, ne var ne yok. Geleceğe dair beklentilerimizi hem e, yurt dışı hem de yurt içi piyasalar olarak anlatmaya çalışalım. Şimdi yurt dışında ne var? Yurt dışında e, merkez bankalarının sıkı politikaya e, geçmesi var. E, neredeyse yani tüm merkez bankaları diyebilirim. E, ya faiz artırımı yaptılar, ya buna yönelik sinyal veriyorlar, e, ya da tahvil alımlarını azalttılar veya buna yönelik sinyal veriyorlar. Yani e, geneli olarak bakıldığında e, sıkı politikaya geçiş bariz bir şekilde e, belirgin. E, bizim gibi gelişmekte olan ülke e, merkez bankalarının çoğu direkt olarak faiz artırımı yaptılar. Büyük merkez bankaları ise tabii biraz daha ağırdan alıyorlar ama e, mesela Fed'i düşündüğümüzde e, işte enflasyon riskini e, göz önünde bulundurarak tahvil alımlarını on beş milyar dolar azaltacağını açıkladı ki e, enflasyon e, tüm küresel e, tarafı etkiliyor. Her yerde yüksek bir enflasyon var. E, Amerika'da bin dokuz yüz doksan yılından bu yana en yüksek enflasyon var manşette. E, çekirdek tarafta da e, bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana en yüksek enflasyon var. E, o yüzden ciddi bir konu bu. E, bununla birlikte de merkez bankaları kendilerini bu etkiden olabildiğince korumaya çalışıyorlar. Bunu da sıkı politikaya geçerek, e, uygulamaya çalışıyorlar. Bu hafta da İngiltere tarafından enflasyon geldi. O da yüzde dördün üzerinde bir artış kaydetti. Yani tüm, e, bölge veya ülkelerde bir enflasyon sıkıntısı var. Bu nedenle, e, merkez bankaları bu sıkı duruşlarını artırarak devam ettireceklerdir. Tabii burada, e, küresel bazda bir değerlendirme yaptığımızda en önemlisi Fed. Fed'in ne yapacağı? E, zaten bir tahvil alım azaltımı programı yani tapering bekliyorduk. E, bu geldi. E, bundan sonraki süreçte de, e, tabii şu anki programla, e, gelecek yılın ortasında Haziran ayında bitecek bu, e, tahvil alımları. E, ben burada biraz daha, e, farklı düşünüyorum. Haziran'dan önce bitirme ihtimallerini daha yüksek görüyorum. Çünkü enflasyon hem kendi beklentilerinin de üzerinde seyrediyor. Hem istihdam piyasası oldukça güçlü hem de öncül verileri iyi. Yani enflasyonun sıra ekonomik gelişmeler de bayağı iyi ve aşırı ısınmayı engellemek için, e, burada on beş milyar olan azaltım miktarını şöyle bir yirmilere, e, yirmi beşlere çıkarabilirler diye düşünüyorum gelecek aylarda. E, bu da tahvil alımlarının Haziran'dan önce bitmesine, e, neden olabilir. Tabii ondan sonraki süreçte de artık Fed'in ne zaman faiz artırımı yapacağı konuşulacaktır. Her ne kadar Fed tarafından işte faiz artırmayacağız hemen merak etmeyin gibi söylemler gelse de ben yine bunun tersi düşünüyorum. Çünkü enflasyon konusunda da, e, geçici diye çok diretmişlerdi piyasayı rahatlatmak için ama artık geçici ifadesini kullanmıyorlar ki biz o dönemde enflasyon geçici olmadığını ve buna yönelik aksiyonlar alınacağını ifade etmiştik. E, geçici dediler. Şimdi geçici ifadesi kalktı, e, ve zaten direkt olarak tahvil alımlarını azalttılar. E, bu nedenle Amerika tarafında enflasyon bayağı gündemde.
E, Fed üyeleri de açıklamalar yapıyorlar. Birçok Fed üyesi bir yerlerde konuşuyor. Onlar da e, gelecek yıl faiz artırımı olması yönünde görüş bildiriyorlar. Ben burada Aralık ayının ortasındaki e, Fed toplantısını önemli görüyorum. Çünkü orada ekonomik projeksiyonlar e, yayınlanacak ve orada muhtemelen e, gelecek yıl e, faiz artırımı bekleyen üye sayısının daha da artacağını, hatta bir bekleyenlerin sayısının e, iki faiz artırımı yönünde kayacağını düşünüyorum. Enflasyon beklentileri de artacaktır. O yüzden Aralık ortasındaki Fed e, toplantısı iki bin yirmi iki yılına yönelik biraz daha net bir sinyal verecektir. Ama benim e, görüşüm gelecek yılın ortalarında e, bir faiz artırımı, e, yıl genelinde de e, bir faiz artırımı daha yapılarak, yani iki e, faizle e, iki bin yirmi iki yılını geçireceklerini düşünüyorum. Sadece Fed değil, diğer merkez bankaları da bu yolda gidecektir. O yüzden kısacası küresel bazda enflasyon endişeleri var. E, Merkez bankaları sıkı politikalarını sürdüreceklerdir. Yapmayanlar da yapacaktır, biz hariç. E, bu nedenle gelecek yıl e, risk iştahının e, biraz daha giderek azalacağı bir süreç ve e, bu kapsamda da Amerikan dolarının küresel bazda değer kazanacağı bir sürece zaten çoktan girdik. Yani ben yeni söylemiyorum bunu, uzun süredir hem sosyal medyada hem de burada içeriklerde de bahsediyorum. E, dolar endeksinin lehine çok görüş bildirdik uzun zamandır. Hala da bildirmeye devam ediyoruz. E, kısa süreli böyle ufak tefek geri çekilmeler oluyor ama ana trend yukarı. Mesela bu hafta ufak birkaç gün geri çekilme yaşandı. Bugün yine e, yukarı gittiğini görüyoruz. O yüzden dolar endeksi e, ana resimde pozitif kalmaya devam edecektir. Ee, özellikle doksan altı otuz gibi bir seviyesi var. Orası geçilirse artık doksan dokuz yüzlere doğru gider. O zaman da tüm e, piyasada bir sıkıntı başlar. Yurt dışı böyle. E, dönem dönem yine değerlendirmeye devam ederiz. E, iç tarafa da e, bir değinelim. Tabii sosyal medyada sık sık yazıyorum ama burada da değinmiş olalım. Şimdi biz e, tüm dünyanın tersine bir e, gidişat yapıyoruz. Yani mesela pandemi sürecinde e, tüm dünya faizleri sıfıra çekti. İşte genişleme politikası, para bastılar vesaire. Biz o süreci faiz artırarak yüzde on dokuzlara çıkararak geçirdik. Yani faiz inmesi gereken yerde biz e, daha yüksek bir faiz vererek geçirdik. Şimdi tüm dünya enflasyon sıkıntısı nedeniyle e, sıkı politikaya geçiyor. Tüm dünya geçiyor. Biz genişlemeye gidiyoruz. Yani daha doğrusu gevşek politikaya gidiyoruz. Faizleri indiriyoruz. Faizler üç ayda işte on dokuzlardan on beşlere indi ve Aralık'ta bir daha inebilir gibi gözüküyor. Şimdi böyle bir ortamda tabii kur tarafının, daha doğrusu Türk lirasının cezalandırılmaması zaten saçma olurdu. on bir otuzlara gittik dün. Ardından bir on seksene indik. Tekrar şimdi on birlerde seyrediyor. Bir de şu sıkıntı dolar T L'de. Eskiden mesela hani beş kuruş on kuruş hareket edince günde böyle sert hareket oldu falan derdik. Artık yeni normalimiz kırk elli kuruşlar olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani kur bir gün içinde elli kuruş yükselecek, otuz kuruş düşecek, yirmi kuruş yükselecek, elli kuruş düşecek vesaire. Yönüne göre değişir bu. Eskiden beş on kuruş hareket edince dolar T L hareketlendi falan diyorduk. Şimdi o kırk elli kuruşlara kadar çıktı yani mecbur. Ee, yeni normalimiz bu olacak e, seviyeden dolayı. O yüzden ona dikkat edelim. Yani çok yüksek volatiliteli bir süreç bizi bekliyor.
Tabii içeride de enflasyon sıkıntısı var. Her ne kadar TÜİK verisi yüzde yirminin altında bir enflasyon gösterse de kimse buna inanmıyor açıkçası. Piyasada zaten inanmadığını gösteriyor. Bir de hani işin saçma boyutu şu, biz faiz indirirken, yani Merkez Bankası daha doğrusu faiz indirirken piyasa faizleri yukarı gidiyor. Yani nereden tutsanız elde kalır bir durum var. İçeride bir de üfe riski de var. yüzde kırkların üzerinde üretici fiyatı. Tabii onu baz almamız gerekiyor asıl. Çünkü o yansıtacak sonuçta fiyatlara ve enflasyonu da yukarı çekecek. Zaten kur geçişkenliği diye bir şey var bizde. E, maalesef yani kur yükseldikçe bütün işte sosyal hayatımıza etki ediyor vesaire. Aldığımız ürünler, işte üreticiler vesaire hepsi e, fiyat yükseltecektir. Zaten benzine falan biliyorsunuz zamlar gelmeye devam ediyor. Yani tüm sosyal hayatta böyle sıkıntılar e, yaşanacak fiyatlar konusunda o bariz bir şekilde belli zaten. E, bu nedenle e, Merkez Bankası böyle bu şekilde politika izlediği sürece iç tarafta kur tarafı yükselmeye devam edecek. Bazen sorular geliyor işte hocam nereye kadar yükselir falan. Yani bunun maalesef cevabı bende yok açıkçası. Yani nereye kadar gidebilirin şeyi yok, ucu açık yani. Hani grafik falan da bakamıyoruz artık. Normalde bir trend çizerdik falan, hani tepe noktası, dip noktası falan ama artık öyle bir şey yok. Çünkü günde elli kuruş. Yani dün on bir otuz, on seksene indi bu sabah. Şimdi tekrardan on birin üzerinde. Yani böyle bir ortamda nereden döneri falan kestirmek çok zor. Sadece şunu söyleyebilirim. Politika değişmediği sürece, yani hikaye olarak yeni bir e, güven kazanıcı politika uygulanmadığı sürece zor iş. Onu söyleyebilirim. Seviye konuşmanın bir anlamı yok. on bir olsan olur, on iki olsan olur, on beş olsan olur. O döneme geçtik artık. O yüzden temel bir e, yani politika anlamında, Merkez Bankası yapısı anlamında bir değişiklik olursa e, reel faiz açısından o zaman etkisi olur ama e, şu an öyle bir şey gözükmüyor. E, borsaya da kısaca değinelim. Tabii iç tarafta kur yükseliyor. E, ülke risk primi mesela hiç düşmedi yani. Yukarı seyretmeye devam ediyor. Çünkü bizim için kur çok önemlidir. Kur yükseldiği sürece e, ülke dinamikleri açısından her şey negatife gider. Şimdi Borsa İstanbul'da yükseliyor. Ekim ayından bu yana Borsa İstanbul tarafında da e, bir yükseliş e, söz konusu ama yani borsa yükseldiğinden çok daha fazla kur yükseliyor. Onu da göze alalım. Ben her zaman diyorum yani e, reel getiriye bakın yani orada, çünkü e, dolar bazında hala döviz bazında yerlerde olan bir Borsa İstanbul var. Tabii şu da sıkıntılı bir konu. E, yani yabancılar gelip e, malları ucuz fiyattan kapatıyor. Yani buna sevinmenin bir anlamı da yok açıkçası. Bedavayız neredeyse yabancılar için. Yani dolar olmuş on birler. Euro, sterlin işte biri on iki, on üç, biri on beş, artık takip de edemiyoruz seviyeyi. O yüzden e, bedavayız. Gelip burada e, bedavaya e, hisse alabiliyorlar. Onların para cinsinden bakıldığında.
Ama dolar da yükselmeye devam ettiği sürece borsa hep ucuz kalacak. Yani bu yıllardır böyle. Dolar düşmediği sürece, ana trend yukarı olduğu sürece borsa hep birilerine ucuz gelecek. O yüzden Borsa İstanbul'daki yükseliş, ben sosyal medyada da yazdım. Ee, hiç ilgilenmiyorum diye, hiç yani mantık çerçevesinde değil. Çünkü yani içeride olan bir güzellikten dolayı, bir pozitiflikten dolayı borsa yükselmiyor. Ya yabancılar ucuz diye geliyor veya kurdaki zararlarını çıkarmak için yapıyorlar bu hareketleri. Yani iki, iki tarafı da sıkıntılı aslında bakıldığında. O yüzden iç taraf için önemli olan şey kurdur. E, kur yükseldiği sürece enflasyon, risk primi vesaire piyasa faizleri yüksek kalır. Bizim önceliğimizin kur tarafını düşürmemiz e, gerektiğini düşünüyorum. Yıllardır yazıyorum. Yani bu ülke için en büyük risk kur riskidir. Faiz değil. E, çünkü kur tarafı yükseldikçe çok daha ciddi şekilde etkileniyor ekonomi ve insan hayatı, sosyal hayat. O yüzden kur tarafı yükselmeye devam ettiği sürece dinamikler negatif seyredecektir. E, tabii durumlar bu. Gönül isterdik yani pozitif şeylerden bahsedelim ama maalesef çok fazla pozitif şey yok içeriki tarafla ilgili. Dediğim gibi yani hikaye değişirse, politika değişirse o zaman bir e, hikaye yaratılabilir. Çünkü potansiyel var gerçekten Türkiye tarafında. E, ama bunu değerlendirmemiz lazım. Bu şekilde değerlendiremiyoruz. Çünkü tüm dünya başka yere giderken biz ikidir başka yere gidiyoruz. Tam ters. E, o yüzden e, ne yabancı kalır ne yerli mevduata geçer. E, parası erimiyor diye düşünmez tabii ki. Reel getiri yok çünkü. E, eridiğini düşündüğü için de mevduatta kalmıyor kimse, T L mevduatta. E, o döviz tarafına, altın tarafına veya işte kripto paraları nerede fırsat görürse o tarafa kaçıyorlar. O yüzden bu süreç devam edecektir. Özellikle gelecek yılda bahsettiğim ciddi bir küresel sıkıntı geliyor bence. Fed başta olmak üzere. Likidite gidecek ortadan yani şu an bol likidite de var. O ortadan kalkacak. Kalktığı süreçte de en çok darbeyi gelişmekte olan ülkeler yer genelde. Bunların içerisinde maalesef şu anki politikayı düşündüğümüzde en çok e, negatif etkiyi biz yaşayacağız gibi gözüküyor. Umarız e, bir an önce değişir bu politika. E, değişecek gibi durmuyor da biz iyi niyetlerimizi yine de e, belirtelim. İnşallah değişir. E, bir an önce toparlarız e, diyelim ve çok da uzatmadan e, içeriği tamamlayalım. E, bir de şundan bahsedebilirim belki. Yurt dışı borsalar, onu da değinelim. Çünkü sosyal medyadan da çok e, fazla soru geliyor. Şimdi aslında benim ana stratejim şuydu. Dolar endeksi lehine pozisyon almak. Zaten aylardır böyle, bu değişmedi. Değişmeyecekti. Özellikle gelecek yıl daha da kuvvetlenecek bu stratejim. Ama e, dolar endeksi güçlenirken de e, majör borsalarda, yani nedir işte DAX, S and P, Dow Jones, Nasdaq vesaire. Bunlarda da bir aşağı düzeltme olabileceğini beklemiştim. Bunu zaten sosyal medyada yazıyorum ama o düzeltme bir türlü gelmiyor. Hala borsalar tarafını böyle zorluyorlar. Zorlama gidiyor yani, gıdım gıdım böyle bakıldığında hareketler, mumlar hep yan yana ama hep yukarı şekilde gidiyorlar.
Yani küresel enflasyon var. Merkez bankaları sıkı politikaya geçti. Fed işte desteğini azaltıyor vesaire. İşte Amerika on yıllıkları geçen haftalarda bir kırk şimdi bir altmış üç dörtleri falan gördü. Yani böyle bir ortamda hala borsaları yukarı taşıma çabası enteresan biraz. Çok anlamlandırabildiğim bir hareket değil. Sosyal medyada çok fazla yazılıyor yani. Onlara da cevap veriyorum ama ne kadar anlatabilirim o üzerinden onu bilmiyorum. Ee, yani normal şartlarda bir aşağı yönlü düzeltme, yani çöküş falan öyle şeyler zaten benden duymazsınız ama bir düzeltme, yani en azından bir yani yüzde sekiz yüzde on bir düzeltme e, gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben uzun süredir. Düzeltiyormuş gibi yapıp tekrar ertesi gün yukarı gidiyorlar. Böyle bir durum. Ee, bakalım yani ilerleyen süreçlerde ben bu yükselişlerin artık zayıflayacağını düşünüyorum. Yani şöyle, çünkü işte gelecek yıla ilişkin beklentim e, burada e, biraz daha böyle likiditelerin azalması, faizlerin yükselmesi, dolar endeksinin kuvvetlenmesi vesaire olduğu için normalde riskli varlıklar için negatif bir etki yaratması lazım. Şimdilik hareket başlamadı ama ben hep şunu söylüyorum. Bir günde bu hareketi yapacaklar. Yani öyle gözüküyor. Çünkü yapmıyorlar yapmıyorlar. Yani tek günde bir şeye bahane edip faizler olabilir, Fed açıklaması vesaire, bir günde örneğin son bir aylık yükselişi geri verebilirler. Yani bir ayda zaten yukarı gitmiyor. Böyle gıdım gıdım böyle yan yana giden bir e, mumlar görüyoruz grafiklerde. Bir günde onu temizleyebilirler. Öyle bir hareket bekliyorum ama zamanı işte Aralık ortasındaki Fed mi olur, gelecek yılın bekler onu bilmiyorum ama artık yani e, yukarı hareketlerin marj olarak e, artık daha da azaldı ve aşağı yönlü marjın çok açık olduğunu düşünüyorum. E, bu nedenle görüşüm bu. Evet, yani beklenen satışlar, beklediğim satışlar o tarafta e, henüz gelmedi ama e, görüşüm o yönde. O yüzden stratejimizi de e, korumaya ve sürdürmeye devam edeceğiz. Benden bu kadar. E, daha sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.